Merhaba arkadaşlar, Kültür Sepeti'nde Türkiye'de doğal afetlerle birlikteyiz. Türkiye'de görülen doğal afetlere baktığımızda önce doğal afetleri bir gruplandırmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi doğal afetlerden bazıları arkadaşlar yer yapısı ile ilgili. Yer yapısı, yani yerin altıyla alakası olan afetler var. Bu yer yapısı ile ilgili olan afetler, mesela deprem tamamıyla jeolojik yapıyla alakalı. İklimle, mevsimle, şunla bununla alakası yok. Bura dağlık, burada deprem çok olur, bura düz, burada deprem az olur diyemeyiz. Heyelan. Heyelan çok kapsamlı bir afet. Hem iklimle alakalı, hem yer yapısıyla, hem yer şekliyle. Dolayısıyla bu yönde bir soru gelebilir. Buna çok dikkat edin. Aşağıdaki doğal afetlerden hangisi hem jeolojik yapı, hem jeomorfoloji yani yer şekli, hem klimatik durumlarla alakalıdır. Yani iklimle de alakalıdır. O zaman heyelanı alırız. Çökmeler, biliyorsunuz karstik arazide hani bir çökme depremi vardı. Yerin altı boşalıyordu, tavanı çöküyordu. Bizim Konya'da çok yaygın değil mi? Obruklar oluşuyordu. Dolayısıyla o da jeolojiyle alakalı arkadaşlar. Jeomorfoloji. Şimdi jeoloji yer yapısıydı. Peki jeomorfoloji ne arkadaşlar? <coughs> Pardon, yer şekli. Yer şekliyle yani eğimle alakalı olanlar. Mesela kaya düşmesi engebeli yerde olur, değil mi? Heyelan, toprak kayması yine yamaç eğimi doğrultusunda olur. Kar yamaç eğimi doğrultusunda kayar, çığ deriz. Rüzgar erozyonunda yer şekli çok etkili değil ama su erozyonunda engebeli ise akarsu daha hızlı akar, daha çok aşındırır. Şunlar mesela engebeli yerde artar arkadaşlar. Yer şekli engebeli ise orada kaya düşmesi, heyelan, çığ olasılığı ki kar da varsa tabii, erozyon olasılığı artar. Bir de buraya daha düz yerlerde, yatık yamaçlı vadilerde olan sel taşkın. Sel taşkın, bakın bunların tersine düz yerlerde daha çok olur. Klimatik etki. Sel taşkınlar tabii ki aşırı yağış, kar erimesi, kuraklık, hortum, fırtına, çığ, kar yağışından dolayı klimatoloji etkilidir. Erozyon, kuraklık, hani bitki örtüsünü cılız yapar, erozyon artar. Heyelan, nemli bölgede, yağışlı bölgede, yağışlı dönemlerde çok olur. Orman yangını kurak dönemde çok olur. Ama dediğim gibi şöyle bir soru gelirse, aşağıdaki Türkiye'de görülen doğal afetlerden hangisi hem yer yapısı jeoloji, hem jeomorfoloji yani yer şekli, hem iklim etkilidir diye bir soru gelirse neyi seçeceksiniz arkadaşlar? Heyelanı seçeceksiniz. Unutmayın böyle bir soru karşınıza çıkarsa. Tabi bu doğal afetlerden ilk olarak neyden bahsedeceğim? Erozyondan bahsedeceğim. Arkadaşlar erozyon bir kere can kaybına yol açan bir afet değil. Yavaş bir afet. Yani şu su ve rüzgar toprağın yüzeyini yavaş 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 süpürüyor. Biz buna ne diyoruz? Erozyon diyoruz. Yani yüzeysel bir şey arkadaşlar. Derinden, aniden falan değil. Mesela derinden aniden toprak kayarsa buna zaten erozyon demeyiz. Buna ne deriz arkadaşlar? Derinden aniden toprak kaydı. Buna heyelan deriz. Erozyon olmaz bu. Dolayısıyla arkadaşlar erozyon yüzeysel, derinden değil.
Erozyonla heyelan arasındaki farkı bilmemiz lazım önce. Şimdi yüzeyden toprak yavaş yavaş suyla, rüzgarla süpürülüyorsa buna ne diyorum? Süpürme olayına erozyon. Erozyon toprak süpürülmesidir. Yavaştır. Can kaybına yol açmaz. Ulaşımı aksatmaz. Daha çok tarım üzerinde etkilidir. Neden? Çünkü üstteki verimli toprağa gidiyor. Ama heyelan öyle değildir arkadaşlar. Heyelan toprağın alttan kaymasıdır. Alttan ani. O yüzden sana kütle hareketi derse, Türkiye'de kütle hareketi derse erozyonu alma. Neyi al? Heyelanı al. Can kaybına yol açar, ulaşımı aksatır, yolu kapatır. Değil mi? Erozyonla heyelan arasındaki farkı bileceğiz. Hatta şöyle mesela şuraya ben bitki diktim. Bu bitki toprağın üstünü tutar. Neyi önler? Erozyonu önler. Ama bitki toprağın altını tutamaz. Heyelanı önleyemez. Ki bitki heyelanı önleseydi en çok bitki nerede var? Doğu Karadeniz'de. En çok heyelan nerede var? Doğu Karadeniz'de. Bakın heyelanı engelleyemiyor bitki örtüsü, erozyonu engelliyor. Şimdi burada şöyle bakacağız. Türkiye'de ve dünyada birkaç erozyon var. Mesela su toprağı süpürüyor, su erozyonu. Dalga taşıyor, dalga erozyonu. İşte rüzgar taşıyor, rüzgar erozyonu. Buzul süpürüp taşıyor, buzul erozyonu. Bizde ağırlıklı olarak su erozyonu fazla. Yani Türkiye'de en fazla görülen erozyon su erozyonu. Neden? Sular hızlı akıyor, engebeliyiz. Bitki cılız, bitki gür olsa toprağı kökleriyle tutar, taşınmasını önler. Bitki cılızsa su erozyonu artar. Çözülebilen arazi yani karstik arazide su erozyonu artar. O zaman mesela ben sana desem ki ya Doğu Anadolu'da su erozyonu fazla, Doğu Anadolu'da su erozyonu fazla, Doğu Anadolu'da su erozyonunun fazla olmasında aşağıdakilerden hangisi çok etkili desem ne dersin? Doğu Anadolu engebeli, o yüzden su erozyonu çok. Peki İç Anadolu Tuz Gölü çevresinde de su erozyonu çok. Güneydoğu'da da su erozyonu çok. Ama oralar düz. Neden? Çünkü bitki cılız, toprağı tutamıyor. O yüzden rahatlıkla su toprağı taşıyor. Akdeniz'de su erozyonu çok. Neden? Çözülebilen arazi. Yani karstik arazi. Ama rüzgar erozyonu Türkiye'de daha az. Su erozyonu daha fazla. Çünkü su erozyonu seçeneği çok. Bakın hem engebe, hem bitki cılız, hem karstik arazi. Rüzgar erozyonu bitki örtüsünün cılız olduğu. Yani toprağı tutamadığı gevşek yerlerde. Genelde dünyada çöllerde yaygın. Türkiye'de nerede çok? İç Anadolu ve Güneydoğu bozkırlarında daha çok. Ama Türkiye'de erozyonun, yani Türkiye'de toprak erozyonunun %99'u su erozyonu. %1'i rüzgar erozyonu. Unutmayın, Türkiye'de su erozyonu daha fazla. Şunu mutlaka bileceğiz. Yavaş görüldüğünden, yani diyelim ki yağmur yağdı.
Ha, hepimiz görmüşüzdür. Su çamur halinde akıyor. İşte erozyon. Toprağa su götürüyor. Bir rüzgar çıktı, tozu dumana kattı. İşte erozyon arkadaşlar. Şimdi bu can kaybına yol açıyor mu? Hayır. Ulaşımı aksatıyor mu? Hayır. O yüzden yavaş bir afet, uzun yıllar içinde etkisi görülecek bir afet, daha çok tarım üzerinde etkili olan, insanı tarım üzerinden etkileyecek bir afet olduğunu erozyonun bilelim. Şimdi erozyonu şöyle işleyeceğiz arkadaşlar. Önce sebepleri. Sonra nasıl önlenir? Sonra sonuçları. Arkadaşlar şuralardan sular toprağı süpürdü ve taşıdı. Verimli toprağı alıp gitti. Değil mi? Şimdi bunun sebepleri nelerdir? Bir kere engebeli yerde su hızlı akar. Dolayısıyla erozyon çok olur. Erozyon nasıl sebebi oldu mu? Doğal sebebi. Doğu Anadolu'da, Karadeniz'de, Akdeniz'de engebenin çok olduğu yerlerde su erozyonu fazla. En çok Doğu Anadolu'da engebe açısından. İç Anadolu'da da bitki cılız olduğu için çok. Ani düzensiz yağışlar. Evet, erozyonun sebebi. Şimdi bu iki sebep, yani ani düzensiz yağış olduğunda sellenme olur. Toprağa taşır su, erozyon çok olur. Bunlar erozyonun doğal sebepleri. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi eğim erozyonu arttırıyordu değil mi? Şöyle düşünün. Eğimli bir arazi var. Hatta bir bakayım diğer sayfamda var mı bu? Yok. Eğimli bir arazi var arkadaşlar. Şöyle bir engebeli bir arazim var. Şurada da bir engebeli arazim var. Şurada bir tarla ekiyorum diyelim ki. Hatta şöyle yapayım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle yapayım arazimi. Şurada bir tarla ekiyorum. Bunu da kahverengili yapayım. Şurada bir tarla ekiyorum. Tamam mı? Şimdi bu tarlayı herkes hemen hemen çoğu kişi hani bilinçsizce bunu yapıyorlar tabii. Tarlayı şöyle sürüyorlar arkadaşlar. Traktörü şuradan pulluğu takıp aşağı doğru çekiyorlar. Şimdi tarlayı nasıl sürmüş oldum şu an? Eğim yönünde. Yani eğime paralel. Bak eğim bu yönde. Ben de eğime paralel sürdüm tarlayı. Şimdi bu doğru mu? Su da nasıl götürmek istiyordu toprağı? Böyle götürmek istiyordu. Tarlayı eğim yönünde sürdüğün zaman ne yapmış olursun? Erozyona yardımcı olmuş olursun. Dolayısıyla eğimli arazilerde arazinin, tarlanın eğime paralel sürülmesi yanlış arazi kullanımıdır. Erozyonu ne yapar? Arttırır. Yine dedik ki bitki örtüsünün heyelanı önleyemiyor ama erozyonu önlüyor. Şuradaki bitkiyi tahrip ettiğinde bu tarlayı çıplak bırakıyor musun bu araziyi? Ya da aşırı otlatma yaptın, merayı çıplak bıraktın. Ya da anız yaktın, buğdayı arpayı biçtin, mısırı biçtin, köküne anız diyoruz değil mi? Hani tarla temizlensin mantığıyla onu yakıyorlar ama aslında bir katliam, bir sürü canlıyı da öldürüyorsun. Yine yanlış arazi kullanımı. O yüzden anız yakmak, aşırı merayı otlatmak, bilinçsizce tarla sürmek, bunlar hepsi arkadaşlar yanlış arazi kullanımıdır. Bitki örtüsünün tahrip olması, orman yangınları. Mesela bizim Muğla'da, Marmaris'te bak orman yangını oldu.
Orman yangını olduktan sonra sel ve erozyon arttı bölgede. Neden? Çünkü bitki suyu tutuyor. Bitki toprağı tutuyor. Sen bitkiyi yok ettiğin zaman ne oluyor? Ardından bir sürü doğal afet oluyor. Yani orman yangından sonra erozyon ve sel riski bir yerde artar. Doğal afetlerin bazıları birbirine tetikler. Toprağı aşırı işledim. Her yıl buğday ektim. Buğday topraktan aynı minerali alıyor. Zamanla o buğday cılızlaşacak ve erozyon artacak. Bak aşırı işlemek de olumsuz. Boş bırakmak da olumsuz. Boş bırakmak da nadas. Kurak ve sulama şansının olmadığı yerlerde ne yapıyoruz? Tarlayı bir yıl boş bırakıyoruz. Nem mineral kazansın diye bir yıl ekiyoruz. Çok kurak yerlerde 2 yıl boş bırakıyorlar. Boş bırakmak da erozyonun sebebi. Şimdi şöyle yapabilirim arkadaşlar burada. Şunu yapabilirim. Derim ki erozyonun sebeplerinden bakın dikkat edin. Şunlar erozyonun doğal sebepleri ama şunlar beşeri sebepleri. Bak erozyonun üzerinde ne kadar insan etkisi var. Ne kadar bilinçsizliğin etkisi var. Burada beşeri sebeplerin çok olmasından anlıyoruz değil mi? Şimdi bir de arkadaşlar erozyonu önlemek için ne yapacağız? En önemlilerden bir tanesi mevcut bitki örtüsünü korumak değil mi? Arkadaşlar mevcut bitki örtüsünü ne yapacağız? Koruyacağız. Bunu en iyi kim yapıyor arkadaşlar? Türkiye Erozyonla Mücadele ve Ağaçlandırma Vakfı, TEMA. Peki TEMA Türkiye'de tamam ağaçlandırma yapıyor. En yaygın meşeyi kullanıyor. Niye? Çünkü meşenin şöyle bir özelliği var. Mesela Kızılçam'la yapsan ağaçlandırmayı sadece Akdeniz iklimi sahalarında yaparsın. Ama meşe hem karasala uygun, hem Akdeniz iklimine uygun, hem Karadeniz iklimine uygun. Daha kozmopolit, iklim seçiciliği düşük bir ağaç olduğu için bir de kökleri çok yayılıyor, palamutlar düşüp yeni meşeler oluyor. Oradaki hayvanlara da yarıyor, palamutlarını yiyor sincaplar filan. O ekolojiyi canlı tutuyor meşe. O yüzden TEMA ağaçlandırmada en yaygın meşeyi kullanır. Ben Cihanyuma soru bankamda bunu da arkadaşlar buna yönelik de bir soru yazmıştım TEMA Vakfı'yla ilişkili, o meşeyle ilişkili. Şimdi ne dedik? İkinci maddemize bakalım. Dedik ki şu tarlayı eğim yönünde sürersen erozyon artar. Erozyona yardımcı olmuş olursun. Tarlayı eğime nasıl sürmeli? Dik sürmeli. Değil mi? Doğru arazi kullanımı bu. Eğime ters süreceksin tarlayı. Ve şurayı ne yapacaksın? Üçüncü madde basamaklandıracaksın. Peki şu 2 ve 3. madde arkadaşlar. Şimdi Konya Ovası'na gittin. Dedin ki çiftçi kardeşler erozyonu önleyelim, tarlalarımızı eğime dik sürelim. Yamaçlarımızı basamaklandıralım. Adam sana demeyecek mi? Hangi yamacı? Düz yerde uygulayamazsın bu iki şeyi. Bak bunlar erozyonu önler mi? Önler. Ama nasıl yerde uygulanabilir? Engebeli. Yani Harran Ovası'nda uygulayamazsın. Engebeli yerde yamacı basamaklandırırsın. Engebeli yerde uygulanabilir.
Tamam mı? Yani engebeli yerde uygulayabiliyoruz bu iki önlemi. Nöbetleşe tarım yöntemi. Ne dedik? Nadas tarlayı boş bırakmaktır. Erozyon artar. Bir yıl başka, bir yıl başka ürün. Hatta bir kısa kök, bir uzun kök. Bir üstten mineral, bir alttan mineral almak. Değil mi? Erozyonu önler. Bir de otlaklarda aşırı otlanma yapılmamalı. Yani sürekli ve aşırı her yıl, her gün aynı yere otlatırsan orayı çölleştirirsin. Erozyon artar. En önemlisi arkadaşlar, en kapsamlı madde çiftçi bilinçlendirmeli. Bak ben bunu derslerde birebir yüz yüze anlatırken gruplarda şunu diyorum. Bu maddeleri anlatıyorum arkadaşlar, hangisi en kapsamlı diyorum. Bazıları diyor ki ağaçlandırma hocam, işte tarlayı eğime dik sürmek. Diyorum ki çiftçiyi bilinçlendir, ağacı korusun. Çiftçiyi bilinçlendir, nadasa bırakmasın. Çiftçiyi bilinçlendir, tarlayı eğime ters sürsün. O zaman çiftçiyi bilinçlendirme aslında en önemlisi. Yani gelip İstanbul'da, Ankara'nın merkezinde bir AVM'nin işte konferans salonunda ya da bir üniversitenin 1000 kişiye erozyonu anlatmanın bir anlamı yok ha. Orada zaten yönetici önlemi alacak. Anadolu'daki bir köy kahvesinde 50 kişiye erozyonu anlatmak çok daha yararlı olacaktır arkadaşlar. Bir de baraj çevresine ağaçlandırma. Ya bizimkiler ne yapıyor? Aa ne güzel baraj çevresinde ağaçlar var, gidip piknik yapalım. Oradaki ağaçlandırma piknik için değil. Oradaki ağaçlandırma bir taşla iki kuş vurmak için. Ne için? Barajın çevresini ağaçlandıralım. Erozyonu önleyelim. Artı erozyonu önlersen o barajdan çevresindeki toprak yağmurlarla gelip barajın dibine dolmaz. Barajın ömrünü kısaltmaz. Yani bir barajın çevresine ağaçlandırmak o barajın ömrünü ne yapar? Uzatır. Değil mi? Arkadaşlar erozyonun sonuçları, biraz Mustafa Sarıgül videolarına döndü ha dersimiz. Erozyonun sonuçları. Şimdi şöyle yaptık arkadaşlar. Şurası, hani o da böyle canlı canlı, o da Erzincanlı bu arada hemşerim. Canlı canlı konuşuyor ya. Arkadaşlar şuradan bir toprak vardı, tamam mı? Yüzeyde yumuşak toprak vardı. Şimdi erozyon ne yapıyor arkadaşlar? Buradaki yüzeydeki toprağı su ve rüzgar yavaş yavaş süpürdü götürdü. Burası çöl gibi kaldı mı? Kaldı. Ana kaya, kayalık zemin yukarı çıktı mı? Çıktı. Bir kere burada ne olacak? Toprağın verimi düşecek. Verimsizlik olacak. En çok tarımı etkiliyor zaten. Ben şöyle bir soru sormuştum. Bir tarım. İki, hayvancılık. Yine Cihan Yuma'dan bir soru bakın. Dikkat edin. Çok kaliteli güzel sorularımız var. Övünmek gibi olmasın. Farklı sorular gelebiliyor ve geldi de geçmişte. 3 arkadaşlar enerji üretimi. Dedim ki Türkiye'de toprak erozyonu yukarıdaki sektörlerden hangisi ya da hangilerini olumsuz etkilemiştir? Bir kere en çok tarımı olumsuz etkilemiş mi? Evet. Değil mi? Erozyon direkt tarım herkesin aklına gelir. Hayvancılık arkadaşlar meraya da zarar vermiyor mu? Hayvancılığı da olumsuz etkiliyor.
Peki erozyonla gelen toprak barajın dibine dolduğunda o barajın kullanım ömrünü kısaltmıyor mu? Enerji sektöründe olumsuz etkiler. O yüzden unutmayın, erozyon hep böyle tarım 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 diye anlatılır. Evet, en çok tarımı etkiler ama hayvancılığı da olumsuz etkiler. Enerjide de hidroelektrik enerji üretimini olumsuz etkiler. Bilin. Çünkü baraj dipleri toprakla dolar. Dolayısıyla hidroelektrik enerji üretimi azalır. Çünkü barajların ömrü kısalmış olur. Tarım alanı daralır. Yani şurada bir çiftçi var düşün. Tamam mı? Şu bir çiftçi. Bu çiftçi bu tarlasını ekiyordu. Tamam mı? Ekiyordu. Şöyle gözleri olsun, ağzı olsun. Bu çiftçi tarlasını ekiyordu. Şurada tarlası var. Erozyon oldu. 5 yıl, 10 yıl baktı verim almıyor. Arkadaşlar artık ekmemeye başladı. Dolayısıyla tarım arazisi azalmaya başladı ekilmeyince. Bozulan doğal dengeye bağlı olarak bazı bitki hayvan türleri yok olur. Şimdi buradan bu toprak gittiği zaman arkadaşlar artık eski bitki türleri burada yetişmeyecek. Eski bitki türleri yetişmeyince eski canlılar, onları yiyen hayvanlar da olmayacak. Yaban hayatı da zarar görecek. Dolayısıyla ekolojiyi bozar. Ekolojik denge, bak ne kadar olumsuz bir şey değil mi? Uzun vadede etki yapıyor ama ekolojik denge bozulur. Yazım da ne kadar güzel. Şimdi arkadaşlar bir diğeri şu. Bakın bu çiftçi kardeş burayı ekiyordu ya. Şimdi çiftçi burayı ekiyordu. Erozyon oldu. Çiftçinin geliri ne oldu? Azaldı. Çiftçinin geliri azalınca çiftçi ne yaptı? Şöyle ağlasın. Ne yaptı? Kırdan kente göç etti. Şimdi kırdan kente göç erozyonun doğrudan mı sonucu oldu? Hayır, dolaylı. Bak deprem oldu, evimiz yıkıldı, geldik. Bu doğrudan bir sebep deprem. Ama erozyon göçü dolaylı etkiler. Tarımı etkiler. Tarımda verim düşer. Çiftçinin geliri azalır. Geliri azaldı mı? Üzülür ve kırdan kente göç eder. Dolayısıyla buna ne diyorum? Dolaylı sonuç. Peki erozyon olumsuz bir şey mi? Olumsuz. Bir tane de olumsuz olmayan sonucu var. Şimdi Seyhan, Ceyhan nehirleri Kayseri'den, Maraş'tan toprak süpürüp taşıyorlar mı? Evet. Buna ne diyoruz? Erozyon. Bu toprağı getiriyorlar. Adana'da biriktiriyorlar. Çukurova deltası oluşuyor. Adana için bir olumsuzluk var mı? Yok. Dolayısıyla delta oluşumu erozyonun olumlu sonucudur. Ama bu erozyonu olumlu yapmaz ha. Aşağıdakilerden hangisi erozyonun ortaya çıkardığı sorunlardan biri değildir diye soru gelirse. Bak şunlar sorun. Çünkü olumsuz. Bu dolaylı olmakla birlikte yine sorun. Ama delta oluşumu sorun değil. Türkiye'de deltaların büyümeye devam etmesi neyi kanıtlar? Toprak erozyonunun devam ettiğini kanıtlar diye bilelim arkadaşlar. Erozyon böyleydi. Doğal afetleri iki videoya böleceğim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda sıkılmayın diye bunu yapıyoruz. Heyelan, çığ, kaya düşmesi, orman yangını hepsini göreceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, Kültür Sepeti'yle kalın.